Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aşure yapıyoruz. Aşure için malzemelerimiz yani yarım kilo göcemiz var. Yarım kilo geceyi geceden ıslattık, haşladık arkadaşlar. Göce Kütahya yöresinde kırılmış buğdaya denen şey. Bunun ismi göce. Şimdi yarım kilo göcemize geceden ıslattığımız kayısımızı ekliyoruz. Yarım kilo göcemize on beş adet kayısı doğradık, ıslattık. Şöyle bir kasede kuru üzümümüz var. on beş tane de yemiş ekliyoruz arkadaşlar. İncir. İlk önce ıslattığımız malzemeleri ekledik aşuremize. Ve bunları karıştırıyoruz. on on beş dakika önceden ıslattığımız malzemelerle göcemizi kaynatıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz su ekleyelim. Aşuremizi on on beş dakika kaynattık. Şimdi kalan malzemelerimizi ekliyoruz. Önceden ıslattığımız fasulyemiz var.
Haşladığımız.
Önceden ıslattığımız fasulye ve nohutumuzu ekledik. Kaçacak anne bu. <laughs> Taşacak bu, taşacak.
Haşladığımız demiyor.
Evet, bir bardakta soyduğumuz fıstığımızı ekledik arkadaşlar. Son olarak da bir tabak iğdemiz var. İğdemizi de ekledik. Bir kilo şekerimizi de ekledik arkadaşlar aşuremize. Şöyle yaklaşık yüz elli gram da fındık ekliyorum. Fındık çok güzel bir aroma veriyor. Bunu karıştırıyorum. Aşuremizi yaklaşık yirmi dakika kaynatacağız. Lezzetleri birbirine geçsin. Son olarak da arkadaşlar biraz karanfil atıyorum üzerine. Ve aşuremizi kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık on dakika içinde aşuremiz hazır olacak. Aşuremiz kaynamaya başladı. Aşuremizin altını artık kapatıyoruz. Yaklaşık on on beş dakika dinlendireceğiz. Sonra servis etmeye hazır olacak aşuremiz. Muhteşem kokuyor. Evet arkadaşlar, aşuremiz hazır. Kaselerimizi alabiliriz.
<laughs>